X. Resmen herkesi büyüleyen bir şey. Beyblade eğlence için mi yoksa bir spor mu? Ve X son hızına ulaştığında ortada hiçbir sınır kalmayacaktır diyebilirim. X artık senin ellerinde.
Ah.
Kazim, yemek yemek istemiyor musun? Yalnız sabahları çıkan çikolatalı sushi. Ayrıca sütle de çok iyi gidiyor.
Ee...
Oysa ki bu yemekten oldukça umutluydum.
Hayır X, hepsini sen ye bence.
İşte bu.
Bu saatte bu kadar enerjik olunmaz ki. Berbat görünüyorsun. Dik oturmalısın.
Çıkış savaşımızda karşılaşacağımız takımın bu kadar güçlü olmasını aşamıyorum çocuklar.
Ormanlar Kralı kükreyerek çıkış yaptı. Karşınızda Zuganik takımı. İşte kudretiyle kuleyi sarsan korkunç takım.
Böyle bir videodan dolayı baskı mı hissediyorsun? Kendine gel lütfen.
X zaten bir profesyonel. Sen de ondan aşağı kalmazsın. Siz benim hislerimi anlayamazsınız, tamam mı?
Merhaba Kazim. Dinle, eğer böyle bir zihniyetle savaşmak istiyorsan bütün gücünü ortaya çıkarman mümkün değil.
Maalesef Kazim'in ortaya çıkaracak bir gücü yok.
Ya, ama...
Bu arada ben normalde kahvaltı yapmam. Ama...
Gününü enerjini yerine getirmeden başlatamazsın. Bu imkansız. İnan bana.
Eh, tamam, tamam, afiyet olsun.
Üzerinde çalıştığım yemeğin adı ballı natto sushi.
Ne? Bir tane daha mı?
Vay canına. Bu harikaymış. Hmm, çok da lezzetli.
Ben de biraz deneyeceğim.
Ne?
Meiko, sen de mi yiyeceksin?
Aa. Çok leziz. Yeni ürünümüz olarak bunu koyabiliriz.
Ha, ama...
Meiko, sen gerçekten...
Bu yemeği sevdin mi?
One step at a time, no matter how long it takes. I will make the climb, learn from the mistakes I've made. 心開いて見出す新しい世界を連れて必ず行き止まりはないもう Oh, oh, oh. 言えばこういうどうしようもない答えはない時代に君は何を思う Sticks and stones will never break these bones. One step at a time, no matter how long it takes.
I will make the climb, learn from the mistakes I've made. And I'll prove it to you, prove it to you, prove it to you. Prove it to you, prove it to you, prove without a doubt. Give me one chance, one chance, so I can, so I can prove to you. So I can prove to you.
Aslanın ormanı.
Pekala. X şüphesiz. Ve Nanairo da bir profesyonele yakışan yeteneklere sahip. Yani şu an bu durumda bizim tek zayıf noktamız Kazim.
Yani bana zorbalık mı yapılıyor?
Tabii ki zorbalık yapılmıyor. Sağlam bir plan oluşturmak için objektif bir analiz yapıyoruz.
Teknik bir günde öğrenilen bir şey değildir. Şu anda bizim en mühim önceliğimiz sende profesyonel bir zihniyet oluşturmak.
Zihniyet mi? Zihniyet de ne demek?
Şefim, bugün açık mısınız?
Hoş geldin.
Ona benzemesin de profesyonel olduğunu anlamaktan bahsediyor.
Doğru. Bu yüzden bugün antrenman yapmayacağız.
Ne? Beyblade savaşı yok mu?
Oo.
Düşmanınızı tanırsanız bin savaş olsa yenilmezsiniz.
Burası harika. Bir ormandayız. Vay canına, kuşlara bak.
Bu dünyadan haberin yok gerçekten.
Renkleri harika. Ha?
Aslanın ormanı çok ünlü bir yerdir. Zaten Meiko da seni hep bu yüzden azarlıyor.
Her zamanki gibi çok havalısın Meiko.
<laughs> Tabii öyleyim.
Hey Nanairo. O.
Dikkatli olmalısın. Hayranların seni görebilir.
Ah, öyle mi?
Kazim, seni zaten kimse tanımaz.
Nasıl yani?
Peki biz neden hayvanat bahçesinde takılıyoruz acaba?
Takılmıyoruz. Araştırma yapıyoruz.
Araştırma mı?
Ama niçin?
Ah, gerçekten yetişmeniz lazım. Yani Aslanın Ormanı dünyanın tek kapalı alan hayvanat bahçesidir. Günümüzün en popüler turistik cazibesi. Koskoca orman bir binada. Bir ay önceden bilet almak gerekiyor. Ve en önemli kısmı da işte bu.
Zuganik takımı.
Bugün geldik çünkü rakiplerimiz hakkında olabildiğince bilgi edinmeliyiz.
Aa.
Kazim, Beyblade sponsorlarını hatırlıyorsun değil mi?
Aa, aa, evet. E, e, şey ya, evet. E, profesyonel bladerların antrenman yapabileceği ve savaşlara odaklanabileceği ortamları hazırlarlar. Öyle değil mi? Ve eğer sponsorun yoksa profesyonel olamazsın.
Doğru cevap Kazim. Sana puanım yüz. Yaşasın.
Yaşasın!
Aferin, doğru bildin. Bizim sponsorumuz Deniz Ürünleri Restoranı. Zuganik'in sponsoru da Aslan'ın Ormanı'nın sahibi.
Şimdi anladım.
Sponsorlar hizmetlerinin reklamını yapabilmek için Blader'lara yatırım yaparlar. Yani sponsorlara göre takımlarında özellikleri değişiyor.
Aa,
Evet, bunu kesin not al.
tamamdır.
Hı? Reklam mı? <gasps> Yoksa ismimizi Sushi takımı olarak değiştirebilir miyiz?
X, sen bambaşka bir şeysin.
Of hadi ama beni gerçekten yoruyorsunuz. Bakıcınıza daha iyi davransanız olmaz mı?
Bize hep yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederiz Nanairo Hanım.
Evet, işte böyle.
Öyleyse hadi bilgi edinmeye başlayalım, hadi. Hadi gidelim X. Hey, nerede? X nerede? Aa! Maymunların olduğu yerde.
Ayrıca Meiko bu gezi sayesinde rahatlamanı da istiyor.
Aa! Aa!
Tavşan sevebileceğimiz bir yer de varmış. Hadi o zaman gidelim.
Ne? Bekle. Hey, çekip durmasana.
Hey! Beni de kurtarın.
Hey, baksanıza kafamda saç kalmış mı?
Sorun yok. Saçın olmasa da sen yine Kazim'sin.
Bu beni hiç iyi hissettirmiyor. Nanairo da bütün fotoğraflarını bana çektirdi. Yeter artık.
Profesyonel olduğumuz için hayranların ilgisini korumalıyız. Sosyal medya hesaplarımız son zamanlarda çok iyi.
Nanairo yine hiçbir şeyi kaçırmıyor.
Geldiğimiz için çok mutluyum ama. Son zamanlarda Beyblade düşünmekten çok yorgun düşmüştüm.
Neden? Beyblade çok eğlenceli.
Evet, bu doğru ama yine de.
Sen artık amatör değilsin, hala anlamadın mı? Kendine çeki düzen vermelisin.
Elimden geleni yapacağım. Benimle takıldınız, size çok teşekkür ederim çocuklar.
Teşekkür etmene hiç gerek yok. Bu sayede sıradaki kıyafet fikrimi bulmuş oldun. Ama yine de bu dediğimi sakın unutma. Buraya sadece oynamaya gelmedik, tamam mı?
Ha?
O tehlikeli değil. Arkadaş canlısıdır.
O adam...
Zuganik'ten Okunago Toguro. Sakin gibi görünse de taktikleri amansızdır. Kendisi yılan gibi birisi. Çok rahatsız edici.
Neler oluyor?
Bir gergedan.
Ne oldu bakalım? Şu anda birazcık meşgulüm. Yalnızca temizlik yapmaya geldim. Güreşmek mi istiyorsun bakalım?
Yok artık, o çok güçlü.
Aha, bu inanılmaz bir şey. Kesin bir numara var bu işte.
Tada!
Po-chan. Yetenek seviyesi bilinmese de öylesine duran bir gösteri pandası değil gibi. Baksanıza, görmüyor musunuz?
Gerçekten çok ilginç.
Takımdaki üçüncü kişi kim peki? Devasa bir şey.
Resmen bir kamyon kadar büyük.
Bu gördüğünüz meşhur dev aslan.
Aa! Ah!
İşte o da Manju King.
Zuganik takımının lideri.
Merhaba millet. Bugün buraya hayvanların krallığına geldiğiniz için sağ olun. Eğleniyor musunuz?
Evet, çok eğleniyoruz.
Bugün yaşadıklarınızı kalbinize kazıyın, tamam mı? Ayrıca umarım hayvanları sevmeyi öğrenir ve onlar tarafından sevilirsiniz. Tek dileğim bu.
Yapacağız.
O çok iyi biri.
Kötü biri olur sanmıştım ben.
Rakibimiz olması kötü biri olduğu anlamına gelmiyor.
Bugün gelenler arasına birkaç fare sızmış gibi görünüyor.
Ne, ne dedin sen? Kazim fare değil, civciv bir kere.
Hey, neden ben ha?
Bizi fark ettiler çocuklar.
Bu gördüğünüz dünyanın en vahşi aslan türü olan Şişimaru. Kendisi bugün normalden daha aç duruyor. Şişimaru bana sadıktır ve asla sözümden çıkmaz. Ama bazen açlığına yenik düşebilir.
Bana gel gel mi yapıyor o? E siz, e sizce bugün yeterince araştırma yapmadık mı? X, hayır, hayır X yapma. Aa! Aa, Nanahiro sen de mi?
Bizi test ettiğini görmüyor musun? Aşağılamasına izin veremeyiz.
Aa,
<laughs> Testi geçtiniz. Demek tamamen korkak değilsiniz.
Aa?
Tünaydın. Herkese merhaba.
Tanıştığımıza sevindim.
Bir kez daha tanışalım mı? Bizler bildiğiniz gibi Zuganik takımıyız. Ve karşınızda bendeniz de Manju King.
Çok memnun olduk.
Sakın endişelenmeyin. Takım arkadaşlarım hem üst düzey Blader hem de hayvan bekçileridir. Shishimaru ben söylemeden asla saldırmaz.
Açlık falan derken blöf mü yapıyordu yani?
Sezdiğim fareler de Persona takımının üyeleriymiş ha?
Madem biliyordun bizi buraya neden çağırdın?
Benim kim olduğumu sanıyorsunuz? Gerçek bir kral için stratejik araştırmalara gerek yoktur. Asil olan tüm meydan okumalara gitmek. Sizin Valanx'ı yendiğinizi duydum. Gerçi ben sizin daha ilginç olacağınızı düşünmüştüm.
<laughs> Güçlü görünüyorlar.
Hı?
Seni tanıyorum. İsmin Nanairo Multi değil mi? Lider sen misin?
Hayır ben değilim. Liderimiz bu.
Hı?
Evet, benim adım Kazim. Persona takımının lideriyim.
Bu kadar gerilmene gerek yok. Biraz sakin olmalısın.
Ben, ben gergin falan değilim, tamam? Aa?
Tam bir hayal kırıklığı, zayıflığın kokusu.
Z z z zayıflığım mı dedin? Ba ba bana bak, daha savaşmadan birine zayıf diyemezsin. Ayrıca sen neden beni kokluyorsun ha? Aa! Ay!
<laughs> Sakin olmanı söyledik ya, yalnızca oyun oynuyor. Ama o güçlü ve zayıfları ayırt edebilir. Zaten savaşımız çok da özel olmayacak gibi.
Aa!
Aha! Çocuklar, anlaşılan takımınızda sağlam biri varmış. Mesela şuradaki maskeli olan. Senin adın neydi?
Yo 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 yo. Benim ismim bilinmeye değmez efendim.
Sen de ona bir şeyler söylesene.
Hı
Şov yapmaya çalışıyoruz burada.
hı. Öyle mi?
<clears throat> Benim ismim Maskıcı X.
Ha?
Şakadan bir ismin var ha? Ama güçlü görünmeye çalışmak seni daha da küçük düşürüyor. Belki de maskenin arkasında korkudan titreyen bir tavşan vardır. Ama yine de avı her ne olursa olsun aslan tüm gücünü kullanır. Ben ormanların kralıyım. Ve bu savaşta kesinlikle korkmalısınız çocuklar.
Kendi kendini kral ilan etmek mi? Bize dikkat etsen iyi olur. Kükremek yerine ağlama da.
Aa.
Ne oldu? Siz Zuganik'le mi karşılaştınız?
Meiko, Zuganik'in orada olduğunu biliyor muydun sen?
Neden bahsediyorsunuz? Gerçekten hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım. Hem de hiç anlamadım.
Aa, şuraya bakın.
Bu nasıl iş?
Bugün haberlere çıkmışız.
Hiç anlamadım.
Ha, gerçekten mi?
Bu çaylak savaşı için heyecanlıyız. Maskacı X ve Nanairo Multi Ormanlar Kralı'na karşı ne yapabilecek? Sakın kaçırmayın.
Vay be. Aa, bir dakika, peki ben neredeyim?
İlk savaş için insanları heyecanlandırmayı başardık.
Nanairo hep ileriyi düşünüyor.
Ama bizi çağırdığında sen de hemen geliverdin.
Aslanı yakından görmek istedim sadece. Hepsi bu.
Benden hiç söz etmemiş.
Eh, sanırım Kazim'in daha sıkı çalışması gerek.
Siz ilgi gördüğünüz için mutluyum ama ya yine de kıskanıyorum.
Çıkış yapmadan önce yetenek seviyeniz bir gizemdir. Dolayısıyla merak uyandırır. Zirveyi amaçladığımız için bu savaşı kazanmalıyız.
Hı? Hı.
Bu teknoloji çok gereksiz.
Oo, demek strateji toplantısı. Ben bunu hep yapmak istemişimdir.
Siz lütfen akşam yemeğini hazırlayın şef.
Ama ben de bir parçası olmak istemiştim.
Beni duymadınız mı acaba?
Aa, tamam, başlıyorum. Ah, gel buraya. Hayır, gel buraya, gel.
Siz lütfen ekrana bakın. Birincisi, Okunaga'nın beyi Tail Viper, dayanıklılık tipi bir Beyblade. Nanairo çok marifetli olduğundan bir saldırı tipini kontrolleyebilir.
Hmm.
Ama X'in Sword Dran'ı da bir saldırı tipi değil mi?
X'e gelirsek, tür avantajı aslında tam olarak bir faktör değil.
Hmm.
Hesaplamalarıma göre, Okunaga'nın yetenek seviyesi Nanairo'nun yalnızca yüzde yetmişi kadar.
Ama önce doğrulayalım. Saldırı tipi kullanabilir misin?
Tür avantajı kullanarak kazanırsam aşırı sıkıcı olur.
Fikrine saygı duyuyorum. Öyleyse taktikleri sana bırakıyorum Nanairo. Sıradaki ise Horn Rhino, bir savunma tipi. Çok derin ve tam ortasında duran bir ağırlık merkezine sahip. Bu Blader'ın fırlatış gücü gerçekten yüksek. Ama Poçan'a dair elimizde fazla veri bulunmuyor. Peki siz bugün veri edinebildiniz mi?
Veri mi dedin? Hayır, hayır. O gerçek olamaz.
Tamam, her neyse. Her halükarda bizim dikkatli olmamız gerekiyor. Son olarak da en endişe veren kişi.
Manju King.
Manju King şimdiye kadar hiçbir resmi maçını kaybetmedi.
Aynı X gibi o da kaybetmedi.
Yani amatör kayıtları da dahil mi?
Evet, dahil ama... Amatör ve profesyonel turnuvalarda da sürekli olarak kazandı ve gücünü gösterdi. Beyblade'de bir denge tipi ve ismi Claw Leon. Beynin yüksek performansının yanı sıra o X kadar güçlü bir X-Treme Dash gerçekleştirebiliyor. Zafer kapısını açacak anahtar bu tekniği aşmak olacaktır. Sahip olduğumuz veri bu kadar.
Hepsi mi? Hepsi bu mu? Sırf bunlarla plan yapamayız ki.
Dinle Kazim. Şu anda bu kadar endişelenmene gerek yok.
Ama...
Kazanma ihtimali olmasaydı antrenman yapmakla uğraşmazdık. Sizin güçlenme yeteneğinize güveniyoruz.
Ay, ay yine baskı hissediyorum. Ha?
<laughs> Manju King demek. Keşke maç günü bir an önce gelse. Sabırsızlanıyorum.
Ha?
Sen de biraz baskı hissetsen iyi olur.
Her şekilde çok vaktimiz yok. Kazim benimle gel. Seni çalıştıracağım. Yüz savaş yapacağız.
Ne? E, şimdi mi yani?
Akşam yemeği bitince çalışmalarımıza başlayabiliriz.
Hadi ama ciddi misin? Ah! Hayır. Bir ezik gibi düşünmeye devam etmeyeceğim. Yani ben de profesyonel bir blader'ım. Onlara civciv kimmiş göstereceğim.
Evet, işte böyle.
Side Incendio'da uzmanlaşırsan profesyonel performansın yeterli olur.
Yapalım şunu dostum. Gerekirse yüz hatta bin kere fırlatırım. Savaş başlasın.
Ben de savaşmak istiyorum.
Savaş başlasın.
Hey X, baksana, stratejimiz hakkında konuşmamız gerekiyor.
Geldim, geldim.
Ne kadar da enerjik bir yılan balığıymış. O nasıl yani? Herkes nereye gitti? Ben çok yalnızım.
Bu kadar kolay provoke olduklarına inanamıyorum.
Hepsi gerçekten çok şirin.
Maskıcı X. Savunması oldukça zayıf. O maske onu bir aslanın dişlerinden koruyamaz.
İşte bitti. Üst seviye bir onigiri sushi.
Sirkeli onigiri sushi mi?
Hey şef, hiç yorulmuyor musun?
Hmm, tuzlu pilavla sirkeli pilav arasındaki zıtlık harika.
O zaman kızarmış pirinçli veya paella sushi yapsan?
Ha!
Ne? Ne, ne oldu?
Kazim, sen, dahi misin?
sen
Beyblade X'in sonraki bölümü Zuganik takımı.
Sekihan sushi'ye ne dersiniz?
Gerçek bir deha.
Onigiri kadar güzel olur.